Huzeyfe bin Yeman radıyallahu anh Resulullah aleyhisselamın sır arkadaşıydı. Allah Resulü münafıklarla ilgili bütün sırlarını ona söylemişti. Kıyamet gününe kadar olacak olan şeyleri Resulullah ona haber verdi. Bundan dolayı Hazreti Ömer radıyallahu anh bir vefat olduğunda Huzeyfe'yi takip ederdi. Huzeyfe'yi cemaat arasında görmezse o kimsenin cenaze namazına gitmezdi. Huzeyfe'nin o vefat eden kişinin cenaze namazına gitmemesi Hazreti Ömer için kafi bir delildi. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında bir defasında valileri arasında münafık olup olmadığını öğrenmek istiyordu. Huzeyfe radıyallahu anh isim vermemiş ancak bir kişinin bulunduğunu halifeye söylemişti. Hazreti Ömer daha sonra bu şahsı öğrenerek onu valilikten azletti. İslam'a hizmet aşkıyla coşan ve Hazreti Ömer'in de aralarında bulunduğu sahabe cemaati bir araya gelerek Allah'a dua ediyorlardı. Her biri duasında Allah'tan farklı şeyler isteyerek onlarla hizmet etmeyi düşünüyordu. Kimisi ev dolusu altın istiyor, kimisi bağ bahçe ve arazi istiyordu. Bazıları da daha kıymetli şeyler vermesi için Allah'a dua ediyordu. Hazreti Ömer'in duası hepsinden farklıydı. O duasında Allah'tan Ebu Ubeyde, Muaz bin Cebel ve Huzeyfe bin Yaman gibi mücahitler istiyorum ki onlarla Allah yolunda hizmet edeyim, kendime yardımcı edineyim. Gözü pek dava adamı, bütün varlığını inancı uğrunda harcamaktan çekinmeyen kahramanlar istiyordu. Huzeyfe radıyallahu anh'ın babası Yaman lakabıyla bilinen büyük sahabe Hisl bin Cabir'di. Uhud Savaşı sırasında yaşının büyük olması sebebiyle savaşa katılamamıştı. Resulullah onun Medine'de kalmasını, çoluk çocuklara bakmasını emretti. Uhud Savaşı'ndan gelen mağlubiyet haberi onu çok üzdü. Oğlu Huzeyfe Allah'ın kelamını yüceltmek için cihat meydanında savaşırken onun evde oturması ağrına gidiyordu. Kılıcını kuşanıp mücahitlere katıldı. Baba oğul birlikte savaşacaklardı. Savaşın en dehşetli anında Yeman radıyallahu anh bir ara farkında olmayarak müşriklerin safına karıştı. O günkü savaşın parolasını da bilmiyordu. Savaşın verdiği dehşetle Müslümanlar onu tanıyamamış, başına üşüşmüşlerdi ve Yaman radıyallahu anh orada şehit oldu. Huzeyfe radıyallahu anh sevgili babası bir hata neticesinde dava arkadaşları tarafından yanlışlıkla şehit edilmişti. Huzeyfe radıyallahu anh belki de tarihin kaydettiği en büyük fedakarlık örneğini gösteriyordu.
Sahabelere dönerek şöyle dedi: Allah rahmet ve merhamet sahibidir. Bu hatanızı affeder inşallah dedi. Böyle büyük bir fedakarlık örneği gösteren Huzeyfe radıyallahu anh, Resulullah'ın tayin ettiği diyetin de Müslümanlar arasında sadaka olarak dağıtılmasını istedi. Hazreti Huzeyfe savaşlarda en mühim vazifeleri üzerine alırdı. Hendek Savaşı'nda da müşrik ordularının durumunu öğrenmekle vazifelendirildi. Gece zifiri karanlıktı. Rüzgar şiddetli, soğuksa iliklere kadar işliyordu. Resulullah'ın etrafında sadece 10 kişi kalmış, diğerleri dağılmıştı. Bunlardan biri de Huzeyfe radıyallahu anh'tı. Kendisi bu hadiseyi şöyle anlatır. Resulullah gecenin bir kısmını namazla geçirdikten sonra bize doğru yöneldi. Bizim için gidip müşriklerin ne yaptığını gördükten sonra yanımıza dönecek biri var mı dedi ve sözüne devamla ben onun cennette bana arkadaş olmasını Yüce Allah'tan dileyim buyurdu. Cevap veren çıkmadı. Hepimiz korku, açlık ve şiddetli soğuk yüzünden ayağa kalkamaz durumdaydık. Sustuk. Resulullah aynı daveti tekrarladı. Yine cevap veren çıkmadı. Resulullah yavaş yavaş yanıma geldi. Üzerimde ne düşmandan korunabileceğim kalkanım ne de soğuktan korunabileceğim bir elbisem vardı. Boyu dizlerimi geçmeyen kısa bir elbisemden başka üzerimde bir şey yoktu. Peygamber aleyhisselam yanıma gelince utancımdan dizlerimin üzerine çöküp büzüldüm. Peygamberimiz bana işaret ederek kimdir bu deyince ben Huzeyfe'yim ya Resulallah dedim. Peygamberimiz beni duymadın mı, niçin kalkmadın diye sordu. Seni hakla gönderen Allah'a yemin ederim ki açlık ve soğuktan dolayı davetine icabet edemedim dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz git müşrikler hakkında bilgi topla, yanıma dönüp gelinceye kadar da onlara ne ok ne taş atacaksın, ne mızrak ne de kılıç sallayacaksın dedi. Peygamber aleyhisselam teminat vermişti. Ona hiçbir zarar dokunmayacaktı. Ne açlık, ne soğuk ve ne de öldürülme tehlikesi olmayacaktı. Huzeyfe kılıcını, yayını aldı, müşriklere doğru yola koyuldu. Endişe edecek hiçbir şey kalmamıştı. Uzun bir yolculuktan sonra müşriklerin içine girdi.
Bütün malumatları alıp Peygamber aleyhisselama getirdi. Şiddetli açlık ve soğuğun onlara da isabet ettiğini, Ebu Süfyan'ın başına toplanmış birkaç kişiden başka hepsinin dağılıp gittiğini bildirdi. Peygamberimiz ona iltifatta bulundu. Hazreti Huzeyfe katıldığı bütün savaşlarda büyük kahramanlıklar gösterdi. Bu kahramanca hizmetiyle cennette Resulullah'a arkadaş olacağını ispat etti. Nihavend Savaşı'nda da kumandan Numan bin Mukarrin şehit olunca sancağı o aldı. Hemadan, Rey, Dinor gibi mühim merkezlerin fethini gerçekleştirdi. Hazreti Huzeyfe'nin hayatta en çok çekindiği şey fitnelerdi. Şeytandan Allah'a sığındığı gibi fitne ve fesattan da yine ona iltica ederdi. Ona göre fitne, doğruyla yanlış, hakla batılı birbirinden ayıramayacak kadar basiretsiz olmaktı. Müslümanların fikir ve zihnini bulandıran, onların manevi hayatlarını altüst eden fitnelerin ahir zamanda daha da yaygın olacağını belirtiyor, müminleri onlara karşı uyanık ve dikkatli olmaya davet ediyordu. Hazreti Huzeyfe bir defasında şöyle dedi: Fitnenin durak yeri olan yerlerden uzak durun. Bu ikazını duyanlar sordular: Ey Abdullah'ın babası, fitnenin çok olduğu durak yerleri nerelerdir? Huzeyfe radıyallahu anh şu cevabı verdi: İdarecilerin kapılarıdır. Sizden biriniz bir emirin, idarecinin huzuruna girer, yalanı tevil ederek tasdik eder, onda bulunmayan şeyleri de ona mal ederek anlatır. Bu aziz sahabesinin basiretli, ileri görüşlü ve isabetli bir fikir sahibi olduğunu yakından bilen Resulullah, onun hakperestliği hususunda şöyle buyurdu: Benden sonra size bir şahsı halife olarak tayin edebilirim. Fakat siz ona itaat etmezseniz azaba çarpılırsınız. Ancak Huzeyfe ne söylerse onu tasdik edin, söylediklerini kabul edin. Gerçekten de Hazreti Huzeyfe'nin sezgisi çok kuvvetliydi. Peygamberimiz ileride olacak hadiseleri ona haber vermekle beraber hadiselerin nasıl, ne şekilde, hangi şartlarda meydana gelebileceğini de önceden hissederdi. Bu hususiyetini bilen örnek idareci Hazreti Ömer fitneler hakkında onun düşüncelerini öğrenmek istiyordu. Çünkü tehlikeyi önceden sezip tedbir almak bir idarecinin başta gelen vazifelerindendi. Bununla alakalı bir hadiseyi Hazreti Huzeyfe'nin kendi ağzından dinleyelim.
Bir gün müminlerin emiri Hazreti Ömer'in yanında bulunuyorduk. Resulullah'ın fitne hakkındaki sözlerini bakalım hanginiz bellemiş diye sordu. Ben insanın ehli, malı, evladı, komşusu yüzünden maruz kaldığı fitneye, imtihana, namaz, oruç, sadaka, iyiliği tavsiye, kötülükten uzaklaştırmak kefaret olur dedim. Hazreti Ömer, hayır, sormak istediğim bu fitne değil. Deniz nasıl kudurursa öylece kuduran fitnedir dedi. Bunun üzerine şöyle dedim. Ey müminlerin emiri, o fitneden sana bir şey yok. Çünkü muhakkak seninle onun arasında bir kapı vardır. Hazreti Ömer'in kapı kırılacak mı diye sorması üzerine kırılacak dedim. O da demek ki ta kıyamete kadar kilitlenmeyecek dedi. O sırada bir zat Hazreti Huzeyfe'ye sordu. Ömer kapıyı biliyor muydu? Hazreti Huzeyfe, evet, yarından önce bu akşamın geleceğini bildiği gibi biliyordu. Benim ona söylediğim sözde yalan yanlış yoktur. Ya kapı kimdir şeklinde bir suale ise Ömer'in kendisidir cevabını verdi. Hazreti Ömer muhkem bir kale kapısı gibi fitne ve fesadın İslam sarayına girmesine mani olmuştu. Fakat vefatından sonra fitne kazanı kaynamaya başladı. Münafıklar büyük mesafe alarak Müslümanların birliğini sarsmaya başladı. Zühd ve takvada müstesna bir şahsiyet olan Hazreti Huzeyfe'nin bu hususiyeti bütün hayatı boyunca ayrılmayan bir meziyet oldu. Hazreti Ömer bu sadık dostunu Selman-ı Farisi'den boşalan Medain valiliğine tayin etti. Yeni valinin geleceğini haber alan şehir halkının ileri gelenleri onu karşılamak için yola çıktılar. Bölge valisi bir merkebe binmiş olduğu halde uzaktan göründü. Şehre girdi. Azık olarak da yanında bir parça kuru ekmek, bir miktarda kurutulmuş kemikli et bulunuyordu. Toplanan halka halifenin mektubunu ve emirnamesini okudu. Şehir halkı kendisinin bir isteği olup olmadığını sordular. İsteği gayet sadeydi. Bana yetecek bir miktar erzak ve hayvanıma yem verirseniz bu kafidir dedi. Resulullah'tan tam ders alan bu örnek sahabe, mesuliyet makamında hiçbir zaman kendi rahat ve refahını düşünmeyerek halktan birisi gibi yaşadı. Hazreti Huzeyfe zaman zaman Müslümanlara nasihatte bulunurdu. Bir defasında halka şöyle hitap etti.
Fitnelerden sakınınız. Herhangi biriniz fitneye bulaşmasın. Allah'a yemin ederim ki kim fitneye doğru giderse sellerin pislikleri sürükleyip götürdüğü gibi fitne de o kimseyi öylece sürükleyip götürecektir. Fitne başlangıçta hak kisvesine bürünerek başlar. Öyle ki cahil kimse onu hak zanneder. Şu halde onu gördüğünüz zaman evlerinizde oturun, kılıçlarınızı kırın ve yaylarınızın ipini kesin. Hazreti Ömer diğer valiler gibi Hazreti Huzeyfe'nin durumunu soruşturuyor, onda bir değişiklik bulunup bulunmadığını öğrenmek istiyordu. Uzun müddet başarılı bir şekilde vazifesini yapan Hazreti Huzeyfe'ye halifenin taltifi manidardı. Halife Ömer ona, "Ya Huzeyfe, ben senin, sen de benim kardeşimsin" buyurdu. Allah korkusu ve Resulullah'a olan hasret Hazreti Huzeyfe'ye o kadar tesir ediyordu ki, bilhassa son zamanlarında, yani ahiret yurduna yaklaştığını anladığı sırada bu durumu iyiden iyiye artmaya başladı. Zaman zaman ağlıyordu. Bunu görenler, "Ey peygamber dostu, neden ağlıyorsun?" dediler. O da, "Ben dünyadan ayrı kalacağıma üzülmüyorum. Aksine ölüm benim için daha sevimlidir. Lakin Rabbimin rızasına uygun olarak yaşayıp yaşamadığımı kesin olarak bilmiş değilim." Fani alemden ayrılacağı sıradaysa şöyle dua ediyordu. İşte bugün dünyadaki son, ahiretteki ilk günümdür. Allah'ım, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Sana kavuşmayı benim için hayırlı ve mübarek kıl. Benim hakkımda iyi muamele et. Hazreti Huzeyfe, Hicretin 36. yılında miladi 658'de hayata gözlerini yumdu. Son olarak onun rivayet ettiği bir hadisi nakledelim. İnsanın ailesi, malı, çocukları ve komşusuyla ilgili kusurlarına namaz, oruç, sadaka, iyiliği tavsiye ve kötülükten sakındırmak gibi güzel amelleri kefaret olur.